Öne geçme vakti.
<clears throat>
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay ya tam oturacaktım oraya ya. Oturamadım.
Bir düşman kaldı.
Oo.
Tek tabanca.
<laughs>
Oo!
Ay ya canım.
Şimdi bir de ağır çekimdeyiz diyelim.
Oğlum nasıl vuramadım ya?
Oy ben geliyorum şimdi.
Bakayım.
Beyler hazır mısınız?
Şimdi... <laughs>
Dostum şu köşeyi bıraksana bir ya.
Ne?
Bir tane vurayım gideyim.
Spike'ı al.
Ha vurayım.
Spike'ı al. Spike'ı.
Aldım abi.
Bir tane vurup gideceğim hemen.
Aa, silah güzelmiş ha.
Ha benim silahım ya. Bak şimdi izle. Geldiği gibi gidecek. Ay iyi kurtuldu yemin ediyorum var ya.
Ay onu yeseydim var ya.
Ser geri.
Bir düşman kaldı.
Abi sağlı solu pusu.
Orada mı?
Yok yok senin orada.
Aynen.
Ay beni çalışıyor.
Benim canım yok ya, verebilir misin?
Can verebilirim.
Senin için.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya biliyordum oradan geleceğini de.
Aa B'de mi?
Tabii tabii lan, orada ne yapacağını zannediyorsun ki? <laughs> Bir anlık yanlış yere baktık. Vandal gitti Sezer, ona göre.
Son otuz saniye.
Sezer bombayı kurmak zorunda o. yirmi saniyesi var.
Dur.
Ona güven. Kurmuyor şu an. Bıraktı.
Spike yerleştirildi.
Ay, ne yapıyor?
Oo.
Tek tabanca.
Lan denesene ikinciyi.
Ay çok güzel. O nasıl headshot gitmez ya? He?
Denesene. Niye denemedin?
elli, elli beş vurmuşum. Ben headshot attım zannettim ya.
Işık saç Phoenix.
Kardeş burası P U B G Mobile değil.
Direkt onu.
Dene. <laughs> Para gitsin. Ya öleceksin ya alacaksın.
Ay.
Şey e, yalnız ghostluyorlar ya, yayını izliyorlar.
Aa Memo? Doğru mu lan?
Hı.
Yok abi.
Hain Memo.
Yok kardeşim valla.
Ya bırak ya. Memo odama giriş yaptı.
Yayındayım şu an. Yan ekrana bakmadım.
Tamam yayınıma da giriş yapmışsın. Kendi yayını kapattı.
Bakmadım bile yan ekrana.
Ya, ya. Neyse neyse tamam tamam.
Bir düşman kaldı.
Memo o ne öyle?
Nereye gitti lan bu?
Arkın. Ha duvarın arkasına gitmiş.
Ulan bu nasıl bir hız?
Ayakta kalan son oyun.
Aa burada. O ne öyle?
Nerede?
Lan bunda A P var.
Neredeydi?
Orada. Ha, son. Hı.
Tamam geliyorum. Neresinde tam olarak?
Tam sağ tarafı, sağ tarafa dönmen lazım.
Sağ.
Hayır.
<laughs>
Ya hayır ya.
<laughs> Sağ olursa oluyor ya.
Ya.
Tamam ghostlamıyor tamam.
Hala inanmam.
Tamam ghostlamıyormuş.
Hala inanmam.
Yok bilerek yaptım.
<laughs>
Dostum bilerek yaptı, belli olmasın diye ghostluyor. Ben karışmam.
Eee, fake'e bak ya. Hain insan.
Ay gerçi yeniliyorlar ya. Sıkıntı yok, ghostluyor olur. Kanka aç izle, aç izle.
Birazdan biz savunmaya geçince başlayacaksınız biliyorsun değil mi?
Telefonda aç izle kanka, sıkıntı yok.
<chuckles> Saçmalığa bak. <chuckles>
Bak. Bir dakika. Şurası. Hı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kör. Ama şu an görüyorum.
Oğlum!
Bir düşman kaldı.
Çok iyi çok iyi tamam.
Hayır burada burada burada.
Bekle.
Ay, alman lazım orada bak.
Yüz canın var.
Tek tabanca.
Oy süpersin.
Abi be.
Süpersin.
Hep bunun için çalıştım.
Yani.
Kanka. Senin flash. Ben çözemedim ya. Flash'ı da yedi ha halbuki. Ucuz flash mı oğlum bu?
Anlamadım ya.
Gitti yani.
Yok e, yedim de arkama attığı için fazla etki etmedi. Normalde ön tarafa gelse gözüm kör oldu. Attı üstüme çıktı.
Çok etki etmedi ha.
Arkandayım.
Bir düşman kaldı.
Ay Sezar.
Abi yüz otuz var.
Fulle beni. Fulle fulle fulle.
kırk beş.
Sezar beni fulle.
İyileştiriyorum.
Geldi aldı şeyi. Aldı mı?
Farkı mı?
Almamış tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay kırk vurdum. kırk vurdum. Tam karşı kutunun arkasına.
Tek tabanca.
Kör olmadı çünkü.
Hı. Kutunun arkasındaydı çünkü.
Evet. Aynen.
Çünkü.
Bu yarının son turu.
Çunku.
<laughs> Bak şimdi onlara ne yapacağım?
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Dur şimdi izle.
Bino adam vuracağım mı kardeşim?
Abi başlayacağım şimdi.
Tamam tamam. Başlayınca söyle bir de.
<laughs>
Haber.
Çekilin yolumdan.
Uçarak geliyor. Geliyor.
Dikkat!
Geliyor gelmekte olan.
O neymiş?
Abi otuz canım var.
Kardeşim Spike'ı düşürme, geliyorum. Gir gir gir.
Bir düşman kaldı.
Rakip öldü.
Yuh, Odin mi? Headshot yedi ya. Headshot attı pardon.
Son düşman temizlendi.
Ah be alttan geldi.
Sezar